Çınar, bir sürü balık gözüküyor. Balık. Bir sürü rengarenk. Rengarenk balıklar var. Gel. Aa, bak. Gördün mü? Asya, uzaktan köpek balığı geliyor. Şu tarafta. Kaçın, kaçın, kaçın. Bu taraftan geliyor. Ay Çınar seni takip ediyor Çınar. Çocuklar, denizden köpek balığı çıktı. Kaç kaç kaç. Ay ne biçim ya.
Anne bak bak.
Çınar, ne yaptınız?
Taş koleksiyonu.
Taş mı?
Evet.
Bakayım.
Bir sürü taş bak.
Ama bunlar normal taş.
Evet ama sevdiğim taş. Üç tane daha buldum.
Asya. Ne haber? Oo, Çınar'dan harika bir atlayış.
Hocam atlayayım mı anne?
Ne?
Atlayayım mı?
Atla bakalım. Şuradan atla bakalım. İpe dikkat et. Evet. Hadi git.
Bakayım mı?
O nasıl bir atlayış ya? Batış oldu Çınar.
Bir daha yapayım mı?
Hayır.
Göstersene. Köpek balığı.
Şimdi köpek balığı yok ki. Az önce vardı.
Topaç atlayış.
Ne?
Topaç atlayış.
Ya yapayım ben.
Yap bakalım. Wow.
Ne?
Süper.
Çok güzel.
Asya. Canın acıyacak.